Böyle bu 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 böyle.
Hevide sen ne yapıyorsun?
Evet, sen de şunu.
Yoga.
Ben ne dedim?
Hı.
Sen hadi gel.
Ben de geleyim.
Evet.
Ama sen Memuş'la yogayı bitir, ondan sonra ben yogaya başlayacağım.
İkimiz, üçümüz yapalım.
Üçümüz mü yapalım?
Evet.
Hele siz birkaç hareket yapın, ben bakayım. Ha. Yap bakayım.
Ya tatlı. Bu da böyle varmış.
Ya yogo. Hadi yapalım.
Böyle. Oturuyorsun böyle ayakkabı. Bunu.
Ama bir de bu çok zor ama.
Oo.
Ben yapabilirim.
Sen yapabilir misin?
Yap bakayım. Nasıl yapacaksın?
We can try Memoş, we can try it. Söyle aşkım, deneyebiliriz Memoş.